Yale Dijital Kapı Dürbünü ön kapınızdaki basit bir değişimle sizlere dış dünyayı görüntülemenin kullanışlı bir yolunu sunmaktadır. Bu videoda Yale Dijital Kapı Dürbünü'nün ön kapınıza nasıl monte edileceğini göstereceğiz. Yeni monte edeceğiniz dijital kapı dürbününüz için uygun pozisyonu seçin. Göz seviyesinde olması önerilen pozisyonu kapının üzerine işaretleyin. Kapı dürbününüz için seçilen pozisyonun önünde engel olmadığından emin olun. Dürbün kapınızın yüzeyine yapışık durumda olmalıdır. Uygun bir matkap ucunu kullanarak işaretlenen deliği delin. Deliğin düz olmasını sağlayarak kapının her iki tarafından da delin. Kapının iç tarafında deliğin etrafındaki alanın temiz olduğundan emin olun. Metal braketin arkasında bulunan çift taraflı bandın arkasını sökün. Braketi kapıya, yere dik ve delikle aynı hizada olacak şekilde sıkıca yapıştırın. Şimdi kapınız için uygun tüpü seçmeniz gerekiyor. Kapının kalınlığını ölçerek başlayın. Seçilen tüpün kapı kalınlığından daha küçük olması gerekir. Bu tüpü metal braketin içerisine sokun. Lastik contayı kamera sapının üzerine takın. Kabloyu kapının dış tarafından geçirin ve kablonun tüpün diğer tarafından çıkmasını sağlayın. Kamerayı yerine vidalayın. Sonra yön belirten oka uygun olarak kabloyu dürbünün arkasına bağlayın. Dürbünü braketin üzerine konumlayın ve yerine oturtun. Dürbünü verilen vidayı kullanarak yerine sabitleyin. Son olarak pil kapağını açın ve pilleri yerleştirin. Yale dijital kapı dürbününüzü kullanmak için sadece güç düğmesine basın. Birkaç saniye sonra ünite otomatik olarak kapanacaktır. Eğer bu videoda yer verilmeyen başka bir sorunuz varsa lütfen 444 92 53 Yale destek hattını arayın veya www.yale.com.tr web sitemizi ziyaret edin.